RuLingGame'ler Joshua Beyset, bugün yeni bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Serimizin ismi Haftanın En İyi 5 PvP Texture Pack arkadaşlar. Her hafta 5 tane PvP Texture Pack'ine kendi kişisel güzelliğime göre sıralayacağım ve sizler karşısında inceleyeceğim arkadaşlar. Yeni serinin şerefine güzel bir like patlaması gerçekten, gerçekten de çok sevinirim regalisi. 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Lütfen yani bunu yaparsanız beni çok sevinirsiniz. Şu an videoyu beğendiğinizi hissediyorum. Beğenen herkese de çok teşekkür ediyorum. Bu hafta arkadaşlar kendi araştırmalarıma göre texture pack'leri sıraladım. İlerleyen haftalarda da sizlerin yorumlara yazdığınız texture pack'leri sıralayacağım. O yüzden yorumlara güzel olarak düşündüğünüz, iyi olarak düşündüğünüz texture pack'leri yazmayı unutmayın gençler. Yani onlara göre ilerleyen haftalarda sıralama yapacağım ve sıralamayı tamamen kendi kafama göre yapacağım. O yüzden hani bir küfür falan etmezseniz yani beni çok sevindirirsiniz. İşte yok bu daha iyiydi, neden onu ikiye aldım falan demeyin arkadaşlar. Tamamen kendi kafama göre yapacağım arkadaşlar. İnşallah güzel bir seri olur. Hem bu serileri izleyerek de kendinize güzel texture pack'ler de bulabilirsiniz yani. Çünkü birçok texture pack kullanacağız yani. Her bölümde 5 tane iyi texture pack kullanacağız. Güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Sizi de çok fazla bekletmek istemiyorum. RGLS iyi seyirler. Evet arkadaşlar, 5 numaradaki texture pack'imizle hemen başlayalım. Açıkçası birazcık blue edit bir texture pack. Güzel bir texture pack. Şu an kalpleri görüyorsunuz. Bunu 5 numaraya koydum. Cidden hani 5 numarayı hak ettiğini düşünüyorum. Kalpler arkadaşlar Golden Apple mavi, dediğim gibi blue edit üzerine yoğunluklu. Hemen creative moda tekrardan geçelim ve itemları göstererek başlayalım arkadaşlar. Bu arada şu an videoyu beğendiğinizi hissediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kılıçlar, hemen şöyle kılıçları elimize alalım. Texture pack açıkçası hani çok yüksek FPS almıyorsunuz ama çok düşük de FPS almıyorsunuz yani. Onu da söyleyeyim. Kılıçlar böyle arkadaşlar. Iron Sword, Wooden Sword. Zaten hepsi birbirlerine. Taş kılıç. Bu da Diamond kılıç arkadaşlar. Güzel yani ve son olarak da altın kılıç. Bunlar böyle güzel yani kılıçlar. Açıkçası hoşuma gitti. HD yani bayağı güzel gözüküyorlar. Hemen FNS gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Olta, yay ve Golden Apple'da basketbol topu yapmış. Hatta o da ilginç olmuş tabii ki de arkadaşlar. Hemen FNS'i alalım ve yayı alalım. Golden Apple'da alalım. O Golden Apple değilmiş bu arkadaşlar. Bu ne peki? Bu Ender Pearl'müş. Evet, Ender Pearl'müş. İlk tanıtım olduğundan böyle fail'lar olabilir. Basketbol topunu Ender Pearl yapmış. İlginç. İlginç. Neyse, böyle gariplikler olabilir. FNS'de arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı hoşuma gidiyor ve ateş böyle zaten bu bildiğimiz bir ateş yani. Çoğu texture pack'te bunu görüyoruz. FNS'in maviye boyayışı yalnız bayağı bir güzel olmuş ve oltada böyle açıkçası oltanın hani benim pek fazla hoşuma gitmedi. Neden hoşuma gitmedi? Maviye boyamış ve tam iyi boyamamış olduğunu ben düşünüyorum. Ender Pearl'de basketbol topu arkadaşlar. Yayı gösterelim hemen. Yay da bayağı hani eski texture packlerde kullanılan bir yay. Açıkçası böyle texture pack'e de böyle bir yay pek fazla yakışmamış. Yay da açıkçası pek fazla hoşuma gitmedi. Texture pack'in ismi de arkadaşlar One in a Million mu ne, öyle bir texture pack arkadaşlar yani. Şunları da ben buraya atalım. Yani şey de çok hoşuma gitmedi dediğim gibi. Yay hoşuma gitmedi. Yayı da böyle mavi renge falan boyasa güzel olabilirdi. Burada da arkadaşlar şeyler var. Potion'lar var. Normal boş şişe böyle güzel. Healing potion'ı böyle arkadaşlar içebiliyoruz. Bakın particle'lara bakalım. Evet, particle gelmedi. Neden? Healing potion direkt can veriyor. Bu da direkt böyle basabiliyorsunuz. Yani güzel olmuş. Bunlar hoşuma gitti açıkçası. Sırada yemekler var arkadaşlar. Yemeklerin görünümü böyle. Kurabiye bayağı hoşuma gitti. Zaten diğerleri Huafin Texture Pack'inden falan biliyoruz. Hemen Golden Apple'ları farklı yapmış. Golden Apple'ları Monster yapmış. Enerji içeceği. Golden Apple'larda arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle, hatta şöyle bir hemen içelim. Hop. Evet, yani değişik bir texture pack olmuş ama yine de çok kötü değil. 5. numaraya zaten koyduk. Evet, bunlar da böyleymiş arkadaşlar. Yani başka da yemeklerde zaten gösterebileceğim bir şey yok. Öte yandan madenler var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Madenler de böyle elmas, bu iron, emerald, gold ve redstone. Bu texture pack aldığı texture pack büyük ihtimalle Space BRB Craft öyle bir şeydi yani. Madenler de açıkçası texture pack'le uyumlu olmuş. Texture pack'in bloklarıyla uyumlu olmuş. Zaten texture pack'in bloklarını neredeyse sadece bir tane texture pack'ten de almış diyebiliriz arkadaşlar. Hemen şeylere bakalım, particle'lara bakalım. Kritik vurunca nasıl çıkıyormuş onlara bir bakalım arkadaşlar. Evet. Pardon, bu ne? Aynen Sharpness 1'de de arkadaşlar vurunca böyle particle çıkıyor. Klasik particle'lardan yani pek bir değişiklik yapmamış. Bu da böyleymiş. Tamam. Sırada da diğer particle'lara ve armor modellerine bakmak istiyorum arkadaşlar. Armor modelleri de deri, gold, chain, elmas, elmas, iron ve hani enchant basıcı da böyle oluyormuş arkadaşlar. Hani şöyle birazcık da bir kritikle vuralım. Kritik vurunca da yine mavi yıldızlar çıkıyor arkadaşlar. Gayet güzel olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Başka neyi gösterebiliriz? Hemen şöyle geceyi gösterelim arkadaşlar. Evet, gece tam düşündüğüm gibi çılgın bir gökyüzü yapmış. Bu da gayet güzel. Gündüz de zaten böyle arkadaşlar. Hani başka da galiba sanırsam hani gösterebileceğim bir şey kalmıyor arkadaşlar PvP'de. Başka da bir şey yok. Güzel olmuş yani açıkçası benim hoşuma gitti diyebilirim. Bu tuş neymiş? Evet, bu tuş da yok ediyor arkadaşlar. Her neyse, dördüncü numaradaki texture pack'e geçelim. Evet arkadaşlar, sıra geldi dördüncü numaradaki texture pack'e. Gimme Power texture pack'in adı. Yine güzel bir texture pack. Bunu da dördüncü sıraya koydum. Hemen arkadaşlar şöyle bir kalpleri göstereyim. Yine yani bu da Blue Et'e yakın, hotbar'da gördüğünüz gibi blue bir mavi şey var. Açıkçası güzel. Golden Apple'ları mor renkli yapmış açıkçası. Bu pek hoşuma gitmedi. Yani birazcık hani düzeni bozmuş olduğunu ben düşünüyorum. Mor yerine maviye daha uyumlu renk veya mavi yapabilirdi diye düşünüyorum arkadaşlar. İlk şey böyle. Hemen kılıçlara geçelim. Gördüğünüz gibi PvP Aletleri. Bunlar diğer texture pack'teki gibi o çılgınlık yapmamış yani. Ender Pearl'le bizim normal Ender Pearl'ü koymuş. Basketbol falan koymamış. Birazcık süslü bir texture pack açıkçası arkadaşlar, bu fark etmişsinizdir zaten. Diamond Sword gördüğünüz gibi, hop, Iron Sword güzel yani, süslü, güzel yapmış. Altta da yıldızlar falan var. Stone Sword, Golden Sword ve Wooden Sword olarak güzel bir şey olmuş arkadaşlar. Hemen FNS'lere geçelim. Bunlar bayağı hani eski texture pack'lerde diyebiliriz. Bakın bu mesela güzel olmuş. Bunda beğendiğim nokta olta mavi arkadaşlar, uyumlu bir olta ve yay da mavi, uyumlu bir olta. Fakat bu yayı çekince arkadaşlar açıkçası birazcık FPS düşmesi oluyor ve particle'larda da ez işareti çıkıyor. FNS'in hemen ateşine bakalım. FNS'in ateşi de böyle mor olmuş yani. Bu da gayet güzel. Hatta bir yanma efektine de bir bakalım. Evet, yanmada da böyle arkadaşlar gayet güzel bir hoş gözüktüğünü ben düşünüyorum. Fakat yayı çekerken birazcık işte FPS düşmesi oluyor maalesef. Hemen şunları şöyle bir atalım ve Ender Pearl'de böyle arkadaşlar mor yapmış. Ender Pearl'de açıkçası bayağı güzel, hoşuma gitti. Fakat gözü falan birazcık gözükseydi daha iyi olabilirdi. Burada da lav var yani, lavda gördüğünüz gibi bayağı bir şey olmuş. Garip olmuş yani. Mor yapmış lavı da. Mor ve galiba maviye yoğunluk vermiş bu texture pack'in yapımında. Hemen potion'lara da bakmak istiyorum arkadaşlar. Potion, healing potion'u gayet güzel. Bu normal potion. Bu da healing ve normal boş şişe. Bunları hemen şuraya atalım. Ve yemekler de arkadaşlar zaten klasik yemekler yani. Fakat benim bu yemekler açıkçası pek hoşuma gitmiyor. Kötü gözüküyor. Allah, yanlışlıkla şeyi kırdık. Bu yemekler açıkçası benim pek fazla hoşuma gitmiyor arkadaşlar yani birazcık kötü gözüküyor. Hemen şunu da koyalım ve hani ilk defa arkadaşlar böyle bir şey çektiğim için de birazcık garip olursa kusura bakmayın yani, hatam olursa sizlerden de özür diliyorum. Hemen şunu da buraya koyduk. Yemekler böyle, havuç bence güzel ve golden apple'lar idare eder yani. Golden apple'ları da göstermeyeceğim ve madenler arkadaşlar, madenler biraz uyumsuz olmuş gördüğünüz gibi. Diamond böyle, iron böyle, yani birazcık uyumsuzluk var. O kötü olduğunu ben düşünüyorum yani. Hemen Sharpness 1'in şeyine bakalım. Merhaba köylü ve Sharpness 1'in arkadaşlar şeysi yine gördüğünüz gibi aynı yani, diğerkiyle pek bir fark yok. Genellikle zaten öyle oluyor. Hemen zombilerin armor modellerine bakalım. Deri birazcık default gibi, hatta default abi deri. Gold, chain, diamond, iron, diamond ve enchantlı da böyle oluyor arkadaşlar. Tamam, siz gidin. Pardon pardon. Diğer particle'ları gösterecektim. Büyük ihtimalle Ace particle çıkıyordur. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Ace particle'a çıkıyor. Ez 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 ez. Garip olmuş yani S. Güzel aslında. Git lan sen de. Bu zombi dışarı fışkırdı abi. Neyse, öldürelim şunu hemen. Hop.
Evet, zombi de cidden hani ölmek bilmiyor arkadaşlar. Neyse tamam. Gitti. Son olarak da gökyüzünü göstereyim. Gece bakalım gökyüzü nasılmış. Evet, gökyüzü birazcık sade olmuş bir süslü tekstür pack'e göre, yani sade bir şey yapmış. Ayda gördüğünüz gibi. Gündüze bakalım. Evet, güneş yine bizim tanıdığımız güneş ve başka da bir şey yok arkadaşlar. Her neyse, hemen 3. numaraya geçelim. Ve 3. numarada arkadaşlar dinamik pack'imiz var. Galiba bir takım tekstür pack'i, yani bir klan tekstür pack'i olduğunu ben düşünüyorum. Bunu da 3. numaraya koydum. Cidden hani 3. numarayı da hak ettiğini düşünüyorum. Yavaş yavaş da 1. numaraya doğru yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi hotbar'da dinamik yazıyor. Dediğim gibi büyük ihtimalle bir takım tekstür pack'i. Kalpler cidden hani çok güzel, çok değişik. İlk defa görüyorum. Bayağı hoşuma gitti. Fakat hotbar'ı gri yapmaları açıkçası birazcık bozduğunu ben düşünüyorum. Gri yerine başka bir şey olsaydı daha iyi olabilirdi. Her neyse, hemen hızlı bir şekilde diğer kılıçlara geçelim arkadaşlar. Kılıçlar da birazcık değişik yani. İlk defa görüyor olabilirsiniz ama ben daha önce görmüştüm. Wooden Sword böyle arkadaşlar, HD yine bir texture pack. Wooden Sword gerçekten de güzel. Golden Sword bayağı bu da güzel bir texture pack arkadaşlar. Taş kılıç, Iron Sword ve son olarak da Diamond Sword, yani gayet güzel olduğunu ben düşünüyorum. Takım texture pack dediğim gibi bayağı bir tek bir kişi yapmamış olabilir arkadaşlar. Ender Pearl'ün de dediğim gibi Team Dynamic yazıyor ve galiba logoları var. MCS'de falan bir klan olabilir veya bir Minecraft PvP takımı olabilir diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Yayları böyle, yayları da gayet güzel. Gördüğünüz gibi çekince böyle şimşekler falan rengi değişiyor. Gayet hoşuma gitti. Hop, evet. Particle'ına bir bakalım. Particle'da kırmızı yıldız arkadaşlar. Oltası böyle. Ve FNS'i de son olarak böyle. FNS'i bir de gördüğünüz gibi animasyonlu arkadaşlar. Şey renk kırmızı ve gri rengi geçiyor. Hemen bir yanalım bakalım, merak ettim. Evet. Yanınca da yine arkadaşlar, yanarken de kırmızı ve gri rengi geçiyor gördüğünüz gibi, gayet hoş olmuş. Ve yine FNS'in üst tarafında, Iron tarafında logoları var galiba. Logoları da ayı mı panda mı öyle bir şey sanırsam. Bu şeyler arkadaşlar yine enchantlar, onları artık göstermeyeceğim. Yemekler böyle yine az önceki texture pack'e birazcık benziyor ama Golden Apple'lar farklı. Hemen Golden Apple'ları göstereyim. Golden Apple'larda arkadaşlar yine sarı ve pardon ne sarısı, kırmızı ve gri rengini kullanmışlar. Büyük ihtimalle hani takımlarının şeyleri kırmızı ve gri renk arkadaşlar. O yüzden yemeklerin rengini de gri yaptıklarını ben düşünüyorum. Güzel olmuş yani takımca bir texture pack, iyi güzel fikir.
Texture Pack'in diğer bir tarafı da arkadaşlar birbirine çok uyumlu. Diğer texture pack gibi değil. Gördüğünüz gibi madenler, Diamond, Iron, Emerald, Gold birbirine cidden çok uyumlu. Hemen bakalım bir Sharpness şey farklı mıymış? Oo, bakın sonunda farklı bir texture pack geldi arkadaşlar. Sharpness particle'ları bunda yıldız gri, diğerlerinde normal mavi griydi yani. Bunu da birazcık daha farklı yapmışlar. Hemen armor modellerini de sizlere göstereyim ben. Leather, Gold, Chain, Enchantlı, Diamond ve Iron arkadaşlar. Armor modelleri de klasik armor modelleri yani hepimizin tanıdığı ve particle'larda yine kırmızı particle çıkıyor. Son olarak da gökyüzünü gösterelim. Cidden 3. numaraya hak ettiğini ben düşünüyorum ve gündüzken arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bulutlar, güneşler yine klasik. Hemen gece yapalım. Bakalım gece nasılmış. O gece tam bir çılgın oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sanki dünyada değil farklı bir yerdeymişsiniz gibi gökyüzü cidden çok hoş olmuş yani. Kendilerine tebrik ederim. Güzel bir texture pack yapmışlar. Bu hafta 3. sıraya hak ettiler. Ve 2. sırada görüşürüz arkadaşlar. Bu hafta ikinci sırayı kazanan Outbreak Texture Pack ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu hafta ikinci sırayı kazandı. İlk hafta ikinci sırayı kazanmak bence güzel bir şey. Hemen Texture Pack'in tanıtımından başlayalım arkadaşlar. Kalpler böyle gördüğünüz gibi gri, siyah bir kalp ve yemek şeyleri de kurabiye, siyah kurabiye. Cidden hani güzel olduğunu ben düşünüyorum bu texture pack ve hani ikinci sırayı cidden hak ettiğini kesinlikle inanıyorum. Hemen kılıçlara geçelim. Ve hani fark ettiyseniz değişik texture pack'ler tanıtıyorum. Hani herkesin bildiği texture pack değil de birazcık daha farklı olanları tanıtıyorum. Diamond Sword arkadaşlar böyle bayağı hani güzel olmuş. Renkleri falan arada sırada değişiyor böyle. Bayağı hoşuma gitti benim. Iron Sword yine böyle arkadaşlar, bayağı bu da hoş. Taş kılıç, Stone Sword, Golden Sword ve son olarak da Wooden Sword. Kılıçlar böyle bayağı hoş. Hemen FNS ve Olta yaya bakalım. Hop. Ender Pearl'ü şey yapmışlar arkadaşlar. Animasyonunu yapmışlar gördüğünüz gibi. Ve hani bir rengini falan değiştirmemişler. Bizim normal bildiğimiz Ender Pearl. Yay bayağı bir garip bir yay gördüğünüz gibi. Ama güzel olduğunu ben düşünüyorum. Birazcık FPS düşürüyor ama yine de güzel bir yay olmuş. İlginç bir yay olmuş. Olta arkadaşlar yine siyah. Birazcık siyah bir texture pack yani. Ve FNS'in ateşi de böyle. FNS'in ateşini de sizlere birazdan göstereceğim. Birazcık hani değişik bir FNS ateşi var böyle, HD bayağı ve güzel olduğunu ben düşünüyorum. Hemen şöyle game moda sıfıra geçelim ve yanalım. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar gayet güzel ve hoş olduğunu ben düşünüyorum. Tam creative moda geçebiliriz ve son olarak yemekler de böyle. Yemekler birbirine gayet çok uyumlu fakat şu şeyler bozmuş arkadaşlar. Bu tavuklar bozmuş yani. Tavuklar uyumlu olmamış. Kurabiyeler gördüğünüz gibi Oreo. Güzel olmuş yani. Güzel bir texture pack, birbirine uyumlu. Golden Apple'lar mavi. Gayet güzel. Madenlerde ise diamond, iron, Emerald ve Gold ve daha çok dikkat çeksin diye de şuralara çizgiler yapmışlar arkadaşlar. Bayağı benim hoşuma gitti. Hemen Sharpness'ın bir efektine bakalım. Evet, Sharpness'ın efekti yine bunda da farklı arkadaşlar, particle'ı. Gördüğünüz gibi mavi yıldız çıkıyor yani gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Hemen şimdi armor modellerine bakalım. Açıkçası armor modelini bunun merak ediyorum. Evet, armor modelini bu da aynı yapmış fakat zombilerin rengi kırmızı, diğer klasik armor modelleriyle arkadaşlar bu da aynı. Evet, pek bir fark yokmuş açıkçası, bir farklılık bekliyordum ama. Bu da sular yani, sular gerçekten de güzel. Hemen gökyüzünü gösterelim. Gökyüzü, evet, şu an yağmur yağıyor. Hemen toggle downfall çekelim arkadaşlar. Gökyüzünde gördüğünüz gibi gerçekten de güzel bir şey var, bulutlar var. Güneş böyle kendine özgün bir pack olmuş yani, her klasik bir texture packlere benzememiş. Geceliğinde böyle oluyor. Cidden ikinci sıraya hak ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve sıra geldi birinci sıradakine arkadaşlar. Bu haftanın birincisine hemen geçiyoruz. Ve sıra geldi arkadaşlar bu haftanın birincisine. Evet, birinci sıraya hak ettiğini düşünüyorum yani, kendisine de buradan alkışlıyoruz. Texture pack'imizin adı arkadaşlar Burned Flame. Ve 512x 512 texture pack yani bilgisayarı iyi olmayanlarda açıkçası birazcık sorun yaratabilir. Gördüğünüz gibi çok HD arkadaşlar, diamondlar, bloklar falan cidden çok güzel ve bu hafta birinci sırayı hak etti arkadaşlar. Hemen inceleyelim. Kalpler gördüğünüz gibi ateşli bir kalp olmuş, bayağı hoşuma gitti. Yemekler normal klasik yemekler ve hotbar'da böyle olmuş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tanıtmak istiyorum. Hemen kılıçlara bakmak istiyorum merakla. Neden? Çünkü hani 512x 512 ben pek fazla kullanmam. Alabilirsek kılıçları buradan alalım. Ben pek fazla kullanmam ama açıkçası merak ediyorum. İsimlerini de değiştirmiş kılıçların ve Iron Sword hani tam bir gladyatör kılıcı gibi, bayağı güzel. Wooden Sword böyle arkadaşlar, yine güzel bir kılıç. Taş kılıç ismini de işte Wooden Sword'dan daha iyi yapmış. Taş kılıç böyle S Sword yapmış bunun isminde, bu da Diamond Sword, gayet bu da hoş ve Golden Sword arkadaşlar. Golden Sword bence aralarında en çok hoş duranı Golden Sword olmuş. FNS'lere bakalım hemen. Abi buradan da nedense alamamaya başladım. FNS, yay ve Ender Pearl'e de hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Ender Pearl açıkçası bayağı bir değişik olmuş. Yeşil olması birazcık texture pack'i bozmuş yani, kırmızı ateşli bir şey olsaydı daha iyi olurdu diye ben düşünüyorum. Yay cidden arkadaşlar 512x 512 ve hani bayağı bir FPS düşürebilir, onu baştan söyleyeyim. Ama çok güzel ve hoş gözüküyor. Hani tam bir süslü texture pack yani, şu suyun akıntısına bakın abi. Hemen atalım bunu ve bu da olta arkadaşlar, Wombo Combo yazıyor oltanın isminde ve attığınızda balık atıyor yani. Şunu da atalım ve son olarak FNS var. FNS'in ateşi de böyle klasik bizim bildiğimiz ateşten yani, o yüzden tam olarak göstermeyeceğim. Potion'lar böyle arkadaşlar, yine az önceki texture pack'lere benziyor. Yemeklerde IsmetRG Pack V4'ün yemeklerinden var şu yemekler, havuçlar falan.
Tavuklar böyle olmuş arkadaşlar. Yemekler de cidden gayet güzel ve işte hatta Golden Apple'ları göstermek istiyorum. GG12 yazıyor Golden Apple'larda. Golden Apple'lar cidden bayağı güzel gözüktüğünü sizlere söyleyebilirim yani. Bayağı HD. Hemen maden bloklarına geçelim. Iron, Diamond, Gold ve Emerald, bir de Redstone arkadaşlar. Cidden hani bunlar da çok güzel olmuş. Ben çok beğendim yani Texture Pack ve birinci sıraya dediğim gibi hak etti. Hemen particle'lara bakalım. Particle'lar arkadaşlar birazcık değişik, hani detaylı göstereyim. Sharpness 1'in particle'da arkadaşlar böyle sanki bok çıkıyormuş gibi oluyor. <laughs> Yani ama yine de güzel. Hemen armor modellerinde bakalım arkadaşlar. Hop, armor modelleri yine birazcık diğerkilerden değişik gördüğünüz gibi ama daha iyi olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar yani. Hemen bir de particle'lara bakalım. Particle'larda da arkadaşlar ateş particle'ı çıkıyor. Cidden bu da gayet güzel olmuş. Son olarak geceyi de göstereyim arkadaşlar. Gündüz böyle gayet hoş ve geceliğinde arkadaşlar böyle oluyor yani geceliğin çok çılgın oluyor, sanki başka bir galaksideymişsiniz gibi çok çılgın bir şey oluyor arkadaşlar. 512x 512 cidden çok güzel ve bu haftanın birincisi oldu arkadaşlar. Tamamen bunları kendi düşüncelerimle söyledim, kendi şeyimle söyledim. O yüzden hani sizler beğenebilirsiniz, değişebilir, o yüzden başka yapacağım bir şey yok gençler. Burada artık videoyu bitiriyorum. Yeni serimizin o zaman ilk haftası bitti arkadaşlar. Diğer haftada sizlerle görüşmek üzere. Bu hafta böyleydi yani. Güzel tekstür pack'leri 5 tane sıraladık. Beni için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.